Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Medyum Yaşam Koçu Sinem Okçu. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarımla karşınızda olmaya devam edeceğim. Abone olmayı unutmayın lütfen. Bugün sizlere su falı bakmak istiyorum. Yanında tarot destem var ama ex partner için olacak bu. Ee, yine aynısını yapacağız. İşlemlerimizi tarot destemi bir kenara çekiyorum. Kağıdıma dileğimizi yazacağız. Ex partnerim beni düşünüyor mu? Arayacak mı? Benden başka birisi var mı hayatında ya da düşüncelerinde? Bizi ne bekliyor? Evet arkadaşlar. Böyle yazdım dileğimizi ve suya atacağım. Şekerimiz var. Biraz ucundan ısıralım. Aklımızdaki kişiyi düşünelim. Odaklanıp atıyorum. Evet. Tarot destemi de dileğimizi dileyerek bölelim lütfen. Evet arkadaşlar. Aslında her şey çok güzel giderken birden tepetaklak olmuşuz. Ani kararlar ya da biriktirdiğimiz bazı olumsuz düşüncelerimiz var. Karşı tarafın da aynı şekilde. Erkek ya da bayan arkadaşlar dinleyen. Birçok zorluğa da e, engeli de aşmışız. Ama e, bazı verdiğimiz kararlardan dolayı, yani böyle çevremizin baskılaması olabilir, aile hayatından dolayı olabilir. Karmaşaya düşmüş gibi gözüküyoruz. Eğer bir yılı aşmadıysa ayrılık süremiz bu kişiyle alakalı, ki ben çok uzun gibi görmüyorum ama tekrar bir canlanma, hareketlenme olacak. Biraz zoru seven bir yapısı var bu kişinin. Sağlıkla alakalı ailesinden birinin problemi gözüküyor. Anne, teyze olabilir, hala olabilir. Aileden birisinin görünüyor arkadaşlar. Ama e, bazı şeylerin çabuk etkisinde kalıyor. Merhametli bir yüreği var. Yani ilişki döneminde biraz maddi sıkıntılar çekmiş birisine benziyor.
Özünde aslında böyle çok da e, çalışkan ve koşturmacayı seven bir erkek ya da bayan olabilir arkadaşlar. Bir Y harfi gözüküyor, A harfi görünüyor. Soy isim ya da isim de olabilir. Mesela Kaya soy ismi olur, Yılmaz olur, Yıldız olabilir. Soy isimlere dikkat edelim. Çünkü bazıları ismimizde olmuyor. Biraz güvenini sarsmış gibi sanki böyle yorulmuş gözüküyor. Kenara çekilmiş ama ben yapacağım son hamleyi yaptım. Ee, aslında böyle belirsiz bir dönemden de geçtiğimiz gözüküyor. Yalnız uzaktan takipleme ya da böyle e, haberlerimizi getiren veya götüren birileri olabilir. Çok karışık çünkü ruh hali şu anda etrafında dolaşan iki kişi gözüküyor bu kişinin. Özellikle böyle E var, e, S harfi gözüküyor. Z olabilir tersi çünkü yanılsama. U'lu Ü'lü bir isim görüyorum ya da harf görüyorum diyebilirim arkadaşlar. Yani isimler özellikle Esra olabilir, Seda olabilir, Derya olabilir. Dikkat edelim. Yani bu kişi e, geçmişinde aslında çok sıkıntı çekmiş ama ilişki adına e, bazı şeylerden ödün vermek zorunda kalmış. Çünkü kıyaslama yapan bir karakter. Yani e, sırtınızı dönüp gitmeniz aslında söylediğiniz sözler yaralayıcı olmuş. Tabii ki şu anda hatırlıyor, düşünüyor. Tekrar anılarınız var. Ona aldığınız hediyeler ya da eşyalar gözüküyor. Yani sizi hatırlatan birçok şey görüyorum ve sizde de o var. Sanki böyle içimize çok fazla ağlamışız ama dışarıdan güçlü görünüyoruz. Ama bu insana biraz ders verecek gibiyiz sanki. Yani e, yaptığı hatalardan biraz ders çıkarması gerekiyor. Yapacağımız kadar adım atmışız. Ama unutturmayalım. Arada bir gönderme ya da paylaşımlarda bulunalım. Çünkü illaki bir yerden habere gidecek ve alacak gibi gözüküyor. Şu an için onu görüyorum. E, engellemiş ya da sırtını dönmüş olabiliriz. Ya da karşı taraf ya da biz. Kırgınlıklarımız var evet. Ama bunlara takılı kaldığımız müddetçe ilişkiyi ya da beklentilerimizi zorlayacak. O yüzden engelli ya da engellemiş arkadaşlarımız varsa lütfen engeli kaldıralım. Ee, tabii ki adım atalım demiyorum ama biraz daha böyle sanki bir ışık yakmış gibi olalım diyorum. Çünkü böyle güzel adımlarıyla gelecek gibi duruyor. Bizden de beklentili yani ben de e, sanki bir ışık yakarsam karşı taraf bunu çok güzel bir şekilde algılayacakmış gibi gözüküyor.
Biraz böyle sanki e, artık böyle gelecek odaklı gibi ciddiyet ya da böyle evlilik olabilir. Net adımlarla artık yürüyecek gibi görüyorum ama bu ilişkiden ya da durumdan ders çıkarma ya da bize ders verme gibi bir durum söz konusu olabilir. Yoksa çok sağlıklı da gidebilir bu ilişki. Yani hani düzen oturduğu sürece geçmişteki pişmanlıklar ve kızgınlıklarımızı geride bırakmalıyız. Çünkü yani o beni sildi, ben onu engelledim. Yapma dediğim şeyi tekrardan yaptı gibisinden sorgulamalar var. Evet, etrafında çok insan gözüküyor. Çevresi geniş. Arkadaş ortamında var. İki kişi görünüyor ama aklını karıştıran, hatta böyle sırtını döndü dönecek gibi, yani artık onların da kirli yüzünü anlayabilir. U ve R harfi çıkıyor, A harfi görünüyor. Onur olur, Uğur olur, Burak olabilir arkadaşlar lütfen. Hani böyle e, ya da karşı tarafın arkadaşı olabilir. Özellikle dikkat edelim. Yani kimsenin aklına ihtiyacımız yok şu dönemde. Kendi hislerimize ve beynimize güvenelim. Yani yoksa çelişki olduğu sürece yorulacağız şu an içerisinde. Evet, burada çok güzel veriyor. İlişkiyi zorlama, yani engeller, hayallere takılı kalma, beklentiler, aşk adına, aşk uğruna savaş verme ama bunu çok fazla gözüne batırarak yapmayalım lütfen, şımartmayalım. Şımarttığımız zaman hep aynı ilgiyi ve sevgiyi bekleyecek bizden. Dengeyi kaybetmiş olacağız bu zaman. Parasal anlamda evet oturmuş, bazı şeylerin farkında, bilincinde, kendisini çevresini ezdirmeyen bir karakter olarak çıkıyor. Yine böyle harfler, ığlı, i'li harfler gözüküyor. Balık olabilir, yengeç olabilir, e, ikizler olabilir. Biraz daha böyle zorlayacak bazı şeyleri diyorum. Sanki bir adım önde ama. Yani başka birisi yok şu anda düşündüğü. Çevrenin aklını karıştırdığı ya da e, akıl verenlerin çok olduğu gözüküyor ama bu aklını çok güzel kullanabilen bir insan. Evet, buradan bir beş kart seçmek istiyorum arkadaşlar. Ex partnerimle beni ne bekliyor? Gidişatımız. Tekrar yönelişi var mı? Eğer başlarsak sağlıklı bir ilişki olur mu? Ona nasıl davranmalıyım diyoruz. Olgunlaşmış. Sanki bizi birisine benzetiyor böyle, çevresinden olabilir. Analarını daha fazla tazeleyen. Kadersel dönemi çok güzel, açık gözüküyor. Bu ilişki sanki yeniden başlayacak ama daha net ve sağlam adımlarla. Sanki ailesi de bizi biliyor, çevresi e, soruyorlar. Aklına getirmek istemese bile ya da böyle e, her şeyde sanki bir parça olsun biz yaşıyoruz. Onun ruh halinde çıkmış.
Korkuları var. Bazen böyle belki ciddi adım atmaktan korkuyor ya da e, hemen bir net bir karar almak istemiyor. Önce böyle yavaş yavaş nabzımızı yoklayacak şekilde gelebilir. Ama gayet sıcak ve geçmişte yaşadığımız huzursuzluğu kenara bırakmak adına ona bir şans daha verebiliriz. Ya da daha böyle fikirlerine saygı duyabiliriz. Lütfen biraz çelişkiden uzak duralım. Ee, arkadaşlar özellikle A'lı i'li harfler de çıkıyor. İsminde ama sanki ruh eşi gibiyiz. Yani bu kişiyle alakalı net gözüküyoruz. Üç tane kart çekeceğim. Ee, birisi bizim düşüncemiz, diğeri onun düşüncesi ve gelecekteki bizi e, bekleyen net bir ilişki var mı diye. Tabii ki aklımızdaki kişiyle ilgili onu da söyleyeyim. Bu bizim düşüncemiz olsun. Bu onun şu andaki bizle alakalı düşüncesi. Ve bu ilişkinin eğer başlarsak süreci ya da başlayacak mıyız olsun arkadaşlar. Şimdi çok kıskançlık yapmışız. Fazla dolduruşa gelip başkalarının kelimeleriyle, sözleriyle gaza gelip hareket etmişiz. Evet. Yani tedirginliğimiz de var bir taraftan. Yani gelirse nasıl davranacağım? Ona güvenebilir miyim? Bana yalan söylüyor mu? Aldattı mı? Kafada çok fazla soru işareti var. Dur diyeyim biraz daha kendinize. O bizi hala seviyor. Yani e, evet özlemiş her şeyimizi, tenimizi, kokumuzu ya da e, gülüşümüzü olabilir. Daha bitmiş bir şeyler yok. E, bence bir tık daha fazla gibi karşı taraf ama ketumdur. Daha güçlü duruyor olabilir. Yani hani onun sevgisini hiçbir şekilde kıyaslamayabiliriz. O yüzden biraz daha, bir süre daha engellerimiz var arkadaşlar. Yani çünkü iki tarafta çok baskın karakterler. Biraz daha böyle yıpranacağız gibi görüyorum ama tabii ki beklemekte fayda var ama biten ya da e, şu anda net bir sonuç alma iki tarafında dönemi değil. Beni aramadı, evet arar mı? Engelliysek eğer kaldıralım lütfen. Ya da çabalayacak mı gibisinden korkularımızın üstüne gidelim. Yani kendimizden taviz vereceğiz diye onun tamamen duygularının bitmesine sebep olmayalım, hırslanmayalım diyorum. Evet, son bir iki tane su falından tekrar yorum yapacağım. Zaten yüz ifadesi böyle gülümser gibi, yani hani hala bir içinde sevgi besliyor. Doğru zamanda değil gibisinden sanki, yani ben şu an adım atsam cesaretim yok ya da e, zamana bırakmalıyım gibisinden biraz ağırdan gidişi gözüküyor karşı tarafın arkadaşlar. Belirgin Can ya da böyle Caner olabilir, çevresinden arkadaşı ya da karşı tarafın ismi.
Yani çok tereddütler var. Üç soru işareti görüyorum yani. Üç tane çıkmış ama böyle yedili bir tarih görüyorum. Ayın on yedisi, yirmi yedisi olabilir. Özellikle Haziran'ın yedisine de dikkat edelim. Yani bir sinyal ya da bir kıvılcım gelebilir. Bizi hala düşünüyor, unutmamış. Zaten unutmasını gerektiren bir durum da yok şu anda. Yani tabii söylediğimiz sözler var. Kırıcı konuşmalar yapmışız. O da bizi yıpratmış. Aynı şekilde o da konuşmuş. Yani biraz daha böyle e, fedakar olmamız gerekiyor iki tarafta da. Zaten şu anda da e, sanki böyle bir şeyler yazıp çiziyor ama işiyle de ilgili olabilir. Eğitim durumu devam ediyorsa eğer bununla alakalı da biraz kendini hani kaptırmaya, böyle kendini biraz daha oyalamaya vermiş gibi görüyorum. Ama sonuç inşallah yorucu da olsa, ağır da gitse bizim için hayırlı olacak. Şu an aklında başka birisi yok. Dediğim gibi çevresinden etkiler gözüküyor. Hani bununla çıkabilirsin, bak tanış, artık unut gibisinden. Sanki böyle e, boş vermişlik var. Çevrenin verdiği etkiler gözüküyor. Aileden de olabilir bu tabii, hani tanıştıralım, görüş, tanı gibisinden. Yalnız bu insan şu anda bizi kafasından silmemiş. Zamana bırakmış. Sadece şu anda cesareti yok. Biraz korkak davranıyor. Ya da bizim ona zarar vereceğimizi ya da yeniden bu ilişkiyi yürütebileceğimizden emin değil. Saygı duyalım. Daha böyle sakin bir şekilde ama kendimizi unutturmadan e, yavaş yavaş hareket edelim. Video paylaşabiliriz, şarkı paylaşabiliriz. Onu hatırlatan ya da anımız olan bir şey olabilir. Arkadaşlar ben bunları gördüm. İnşallah yeni videolarımla karşınızdayım. Abone olmayı unutmayalım lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Kalbinizden ne geçiyorsa gerçek olması dileğiyle. Hoşça kalın diyorum.